Hazır mıyız tatbikata? O zaman kocaman bir alkış yap bakalım.
Ya da herhangi bir yanıcı malzemeyle kesinlikle oynamayın. Ee, böyle bir şey de başınıza geldiği zaman mutlaka büyüklerinizden yardım alacağız. Neler yapmamız lazım? Onları öğreneceğiz. Yangına, yangın varken nereye arıyoruz? Bunu bilen var mı? İtfaiyenin numarasını biliyor muyuz peki? İtfaiye numarasını söylüyormuşuz. Nedir itfaiye numarası arkadaşlar? Bravo. Aferin size.
Evet, şimdi üçe kadar sayıyorum. Hep beraber itfaiyenin, polisin, hepsinin numarası aynı. Birlikte tekrar ediyoruz ve anneler de tekrar ediyor, babalar da.
Ziya başla sen.
Üç dediğimde hep beraber bir, bir, iki diyoruz. Bir, iki, üç. Olmadı, bir daha. Annelerin, babaların sesini hiç duyamadım ben. Bir, iki, hayır bekle. A, B, C diyeceğim. C dediğimde hep beraber bir, bir, iki diye bağırıyoruz. A, B, C. Alkışla kendini.
Şimdi yangına nasıl müdahale edeceğiz? Önce onu anlatayım. Mutlaka açık ortamdaysak rüzgarı arkamıza alıyoruz. Neden? Çünkü yangın tozu bize gelmesin. En doğru bir şekilde müdahale edelim. Kapalı bir ortamdaysak da ev gibi yerlerde ya da herhangi bir yerde, okulda da olabilir. Kendimize mutlaka kaçış noktası belirlememiz gerekiyor ki arkamızı kaçış noktasına vererek yangına müdahale etme, etmeye çalışıyoruz. Bir defa daha tekrar edeyim. E, lütfen bu gördüklerinizi evde denemeyin. Çak, kibritle, çakmakla ya da herhangi bir yanıcı maddeyle oynamayın. Kendinizi
Hafif eğiliyorsun. Evet. Bir yerden ayrılırken ne yapıyorsunuz? Hemen ağzınızı kapatıyorsunuz. Ve biraz daha aşağı doğru eğiliyorsunuz. O şekilde ayrılıyoruz, tamam mı? Şimdi yangın tüpünün nasıl kullanıldığını gösterecek Uğur abi. Ayağa kalkabilirsiniz. Ama ağzınızı kapatabilirsiniz de lütfen.
Şimdi şurada bir sarı mühür var, görebiliyor musunuz? Bu sarı mühürü kopartıyoruz. Bu sarı mühürü aldıktan sonra şurada bir tane pim var. Bu pimi çıkartıyoruz. Bu pimi çıkarttıktan sonra artık yangın söndürme cihazını kullanabiliriz. Saatine bakıyoruz. Saatimiz diyor ki bu tüp çalışabilir durumda. Tüpümüzü doldurduk. Tüpümüzden eminiz. Ufak bir de yangın yaktık. Rüzgarı arkamıza alıyoruz. Hortumu çıkartıyoruz. Yangına bir metre mesafede. Uzaktan değil, çok yakından değil. Bir metre mesafede ama direkt yangına değil. Yangını şuradan başlayarak süpürerek yangını söndürmeye çalışıyoruz. Başlıyorum.
Hazır mıyız?
Korkmayın sakın. Bas abi.
Eyvah ya. İyi ki oraya gitmedik. Oraya gitti. Ama çocuklar gitti. Ay yazık ya. Ah ah. Bize gerçekten onlara geldi ya. Eyvah ya.
Zaten şey, normal.
Bu arada sağlam.